Şu çayına.
Atıştırmalık da getirdim. Mesaj hakkında ne düşünüyorsun? Bunları buraya koyacağım. Aa, al bakalım. Ay.
Boşa zaman harcıyorsunuz. Heykeller sihirli bir biçimde canlanmaz. Canlansalardı o hamburger palyaçosuyla takılıyor olurdum.
Sana başka bir
Ha, orada bir şey mi yapıyorsun sen şimdi?
Ay, canlansaydı beni durmadan
Yap ha. Ha, böyle çocuk karışıyor bak.
<laughs> Ama hiçbiri canlanmayacak. Aa!
Aa, onu da ben
<laughs> Ya, elleme az ne yapıyor bak lan ya. Sen yap ya sen.
Arkadaşım olması için uydurdum.
Vay canına. Elinde patlayacağının farkındasın değil mi?
Yalan söylememin kötü olduğunun farkındayım ama çok ortak yanımız var. Bunu yapmamdan bile hoşlanıyor.
Hazır la.
Şunu o sesten hoşlanmıyorum.
O sese bayılıyorum. Tili devam et.
Baba yazıklar olsun baba. Gerçekten.
Aslında yapabileceğim bir şey var. Artık sadece ikimiz baş başa kaldığımızda şansımız görebilir değil mi? Hey Tilly.
Yazıklar olsun desene gerçekten yazıklar olsun ya.
Farkındayım ama ben çok eğleniyorum.
Desene.
Bunu genellikle yalnız yaparım. Bu şeyle daha arkadaşla ortak ilgileri olan biri. Ayrıca size kurabiye aldım. Karınca doluydu ama... Ne?
Ah, ah.
Bu da ne? Ah, Gargoyle, Tilly, makineni hazırla.
Ben sihirli bir gargoylum.
İnanmıyorum Gargoyle. Bir dakika, bu gargoyle değil ki. Bu sadece kardeşin.
Merhaba.
Şey Tilly, kısa sürse de eğlenceliydi. Eve gidiyorum. Bekle, peki ya gözetim ne olacak? Ne anlamı var ki? Gerçek gargoyle görecek değiliz ya. Ama gidemezsin. Çünkü o korkunç eski kulenin çatısına tırmanıp o gargoyle'ları uyandıracağız. Gerçekten mi? Nasıl? Şeyle.